Bence
Azim engel tanımaz.
Hiçbir şey önüne geçemez.
bu hayatta imkan varsa engel yoktur.
Yeter ki hayal edin, engeller aşılır.
Bana Osman yanıma yapamaz, yürümeyi bilemez dediler. Ben yaptım. Ben başardım ya, başardım.
Sadece hayal edenler başarır. Ben bunu başardım.
İnanç her şeydir. İnsan kendini motive ettikten sonra hiçbir şey önüne geçemez.
Evin kapısında durdun. Önünde iki tane seçenek var. Ya kapıdan içeriye gireceksin, bir daha çıkmayacaksın. Ya da kapıdan dışarıya çıkacaksın, hayata sarılacaksın.